Nokta T V ekranlarından merhaba sevgili izleyenler. Güçlü Kadınlar programıyla karşınızdayız. Bugünkü konuğumuz Velider Şube Başkanı Ayşe Irmak. Ayşe Hanım'la Velider'in faaliyetlerini konuşacağız. Hoş geldiniz Ayşe Hanım.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim.
Çok güzel gözüküyorsunuz.
Ha, teşekkürler. <laughs>
Evet, sizi tanıyabilir miyiz Ayşe Hanım? Buyurun.
Ben e, bin dokuz yüz yetmiş beş Artvin doğumluyum.
Aa, çok güzel.
<laughs> E, İlkokulu Artvin'de okudum. Ortaokul ve liseyi Kocaeli'de, İzmit'te okudum.
Hı hı.
doksan iki mezunuyum, İzmit Lisesi.
Aa, çok güzel.
<laughs> Daha sonra e, burada okuldan sonra üniversite, üniversiteden sonra e, turizm otelcilikle bir başlangıç yapalım dedik.
Hı hı.
E, ama e, turizmle ilgilenmedik. Hayat farklı yerlere yönlendirdi bizi. E, daha sonra e, ana sınıfı öğretmenliği, kısa bir süre sözleşmeli öğretmenlik yaptım. Ondan sonra da e, evlendik. <laughs> Şartlar farklı boyutlara geçti. E, okul aile birliklerinde e, ve okullarda, e, ana sınıflarında e, aktif görevler aldım.
Hı hı.
E, tabii e, hem siyasi hem sosyal <laughs> anlamda çok aktif olunca e, farklı dallarla uğraştık. E, farklı işlerle e, çalıştık. E, daha önce e, seyahat acenteliği ve sigortacılık diye bir babadan gelme bir e, şey e, ele alalım dedik.
Hı hı.
Ama e, öyle olmadı. E, öğretmenliğe döndük.
Evet.
Öğretmenlik olmadı. Bir süre sonra <laughs> şartlar değişince e, kendimizi yine e, sosyal e, etkinlikler içerisinde bulduk. E, bu sefer de iki bin on yedide e, Öğrenci Veli Derneği'nin e, kuruluş e, şeyle yönetime geçtik.
Hı hı.
E, Öğrenci Veli Derneği'nde de aktif çalışmalara başladık. E, şimdi yirmi bir ilde e, Öğrenci Veli Derneği olarak aktif görevler almaktayız.
Çok güzel. Evet, birazdan konuşacağız onları ama bir eğitimcisiniz, öğretmensiniz.
Evet, evet. <laughs> Evet.
Hemen ben öğretmenlik mesleğini sormak istiyorum.
Bu meslekle ilgili neler söyleyeceksiniz?
Valla öğretmenlik meslek çok zor bir meslek.
Hı hı.
Ee, şu anki e, her şey öğretmenler açısından çok zor durumda öğretmenlerimiz. Ee, meslek kanunu geldi. Ee, onların dışında öğretmenlerimizin e, aldığı ücretler çok düşük.
Hı hı.
Ee, yaşam şartlarında e, mümkün değil. E, kendilerini e, anlatmaya çalışıyorlar. Diğer taraftan e, baskı altında oluyor. Herhangi bir işlem yapamıyorlar.
Evet, birazdan hepsini zaten konuşacağız.
Evet. Hı hı.
Evet, Velider'den bahsetmenizi isteyeceğim.
Velider, e, Velider iki bin on yedide, e, az önce söyledim, iki bin on yedide e, burada e, Kocaeli'de şubesini e, aç, kurduk.
Hı hı.
E, laik, bilimsel, kamusal ve parasız eğitimden yana <laughs> olan velilerimiz, öğretmenlerimiz, e, çocuklarımızın e, parasız eğitimini istiyoruz. Laik, bilimsel, araştıran, sorgulayan e, çocuklarımızın e, e, okullarına ödenek istiyoruz.
Hı hı.
E, tamamıyla onların yanında olduğumuzu bilmeleri gerekiyor. Bizim tek amacımız e, laik bir eğitim, bilimsel bir eğitim.
Hı hı.
Çünkü buna ihtiyacımız var. Gelecekte yapacağımız yatırımın e, tek şeyi çocuklar. Yani onların e, çocuk hakları, en temel hakları onların okumak.
Evet.
E, şu an yaşadığımız çocuklarımız istismara uğruyorlar, çocuklarımız tacize uğruyorlar.
Evet, maalesef.
E, yani cemaatler ya da tarikatların elinde oluyor. Yani biz herkese karşı onları korumaya mecburuz.
Hı hı.
Bunu, onların en doğal hakkı yaşamak ve e, okumak. Bu yüzden onların arkasındayız. Bu ana sınıfından yüksek lisans yapan üniversite öğrencilerimize kadar geçiyor. E, her zaman arkalarındayız. Bunlarla ilgili çabalarımız, bütün e, <laughs> okullarda ve okul aile birliklerinde özellikle de bunu e, istiyoruz.
Hı hı.
E, çoğu okul aile birliklerinde bağlantılarımız var, öğretmenlerimizle e, keza bağlantılarımız oluyor. E, okullarda yanlış gördükleri, çocuklarımızın istemediği herhangi bir şey olduğunda mutlaka onların yanında olduğumuzu bilmeleri gerekiyor.
Hı hı.
E, belki e, şu aşamada çoğu öğrenci velilerin ne işe yaradığını ya da belki de bilgileri de olmayabilir ama buradan sizlerin aracılığıyla <laughs> en güzel şekilde, evet, <laughs> güzel şekilde tanıtalım.
Tabii, buyurun, buyurun. Tanıtalım. Peki her öğrenci velisi katılabiliyor mu bu derneğe?
Evet. Tabii ki katılabiliyor.
Hı hı.
Yani e, illa e, öğrenci olmak, e, yani veli olmak e, durumunda hayır gerekmiyor.
Ha, evet, gerekmiyor değil mi? Tamam, çok güzel.
Böyle bir şey gerekmiyor. E, bu yönde gönüllü olan, gerçekten e, çocuklarımızı destekleyen, yani bir anne olmak ya da bir baba olmak e, Bir çocuğunun olması değil, bütün çocuklar hepimizin, yani A'sı B'si yok. E, herkes buna e, el e, uzatabilir. E, öğretmenlerimiz bunun içerisinde. Ve okullarımızda özellikle mesela biz şey diyoruz, her okul aile birliğinde mutlaka bizlerden birisi var, olmayabilir de ama okulumuzda ters giden herhangi bir durum söz konusu olduğunda veya işte çocuklarımıza zorunlu seçmeli ders diye bir şey olmaması gerekiyor. Okulumuzda herhangi bir e, mobbing uygulamaya karşı çocuklarımızı farklı yerlere, bizlerin izni olmadan başka yerlere götürülmemeliler. Bunlardan mutlaka haberdar olmalıyız. Eğer e, okul aile birliğinde böyle bir şey yoksa da veli kendisi e, dile getirebilir. E, bunları çözüm aşamasına ulaştırabiliriz.
Evet, bu dernekte daha çok kadınlarımız mı var? Bir açıklık getirelim veya kadınlarımız var mı?
E, kad- <laughs> Kadınlarımız çoğunlukta.
Onu sorayım. Evet, değil mi? Ne kadar güzel.
<laughs> Kadınlarımız, evet, evet.
Bizim de aradığımız buydu zaten. <laughs>
Kadınlarımız çoğunlukta tabii ki. E, ama erkekler de e, e, arkadaşlarımız da e, destek veriyor bu konuda.
Tabii. Nasıl kadınlarla çalışmak nasıl bir duygu? Bir sıkıntı oluyor mu? Daha mı e, güzel örgütleniyor?
Ya e, tabii ki şöyle bir şey, e, farklı renkler güzel oluyor.
Olumlu olumsuz yanları.
E, her e, düşünceye açığız tabii ki bu konuda. E, farklı şeyler söyleyince, farklı e, yönlerden bakış açıları olunca e, bizler de ona göre hareket edebiliyoruz. E, en e, sonunda onları toplayıp bir araya getirdikten sonra da e, önümüze bakıyoruz. Onu.
Hı hı.
Ama e, değişik sesler, değişik renkler her zaman için güzeldir.
Peki oluyor mu sıkıntılar kadınlar arasında?
<laughs> Ya tabii ki oluyor. Ee, Şimdi şöyle, e, herkesin e, düşünce yapısına saygılıyız. E, O konuda bir şey yok ama hani e, arada bir sürtüşmeler yaşayabiliyoruz.
Tabii tabii. Çok normal değil mi?
<laughs> Tabii ki <laughs> mutlaka. Yani şimdi herkes mesela çocuğunu göz önünde bulundurduğunda hani o farklı bir boyutta. Ben de bir e, anneyim, hem evde hem işte hem sahada hem dışarıda.
Hı hı.
E, Ben de hani çocuğumu e, işte farklı bir yerde veya işte farklı şekilde yaklaşılmasını isterim ya da e, eğitim anlamında şunları şunları istediğimde e, herkesin farklı bir düşüncesi var tabii ki. E, Çocuklarımız için en iyisi olanını istiyoruz. E, Bunun için çabamız.
Ne kadar güzel.
Bakalım. <laughs>
Evet, eğitim sistemiyle ilgili neler söyleyeceksiniz?
Valla e, eğitim sistemi için şu an bir şey e, söylemek mümkün değil.
Ne eksiklikler var?
Gerçekten çünkü e, eksiklik e, çok fazla.
Ya da doğru mu diyelim?
E, şimdi öncelikle biz okullarımıza ödenek istiyoruz.
Hı hı.
Yani şimdi e, bir de okul aile birliklerini e, şey gözüyle bakıyorlar. Hani e, para toplayan, para alan, işte hani e, hep bu şekilde e, işte e, etkinlik yapıp e, okuluna para toplayan.
Hı. Evet, maalesef.
Bunlara ihtiyaç olmamalı. Benim okulumda hani dışarıya gitmemeli çocuğum. Okulumda spor Okulumda kütüphane, okulumda sosyal etkinlik, tiyatrosu, yani her şey benim okulumda olmalı. Benim çocuğum bunlardan faydalanmalı. Yani bir e, özel okula ya da bir başka bir yere dünya kadar para harcamamalıyım ben. Çünkü benim çocuğumun en doğal hakkı ve ben okuluma ödenek istiyorum. Ve okulumda e, zorunlu seçmeli ders istemiyorum. Çocuğuma dayatmasınlar seçmeli dersleri. E, bu şekilde bir e, eğitim sistemi olamaz. E, onun dışında hani e, bir e, mescit yerine, çünkü çoğu okullarımızda bunu yaşıyoruz. E, işte onun yerine bir spor faaliyet. Çünkü çocuğun gelişimi için gerçekten sosyal bir etkinliğe ihtiyacı var. Sanata, kültüre, kültür ve sanat olmadan olmaz. Yani bu mümkün değildir. Bilimsel bir eğitim istiyoruz. Laik bir eğitim istiyoruz. Kamusal bir eğitim istiyoruz. Bunun dışında çok fazla bir şey istemiyoruz ama çocuklarımız bunları hak ediyor. Onların hakkı. En doğal hakkı. Ve şu an gündemimizde çocuklar aç yatağa girmesinler. Bir öğün de olsa bu beslenme, e, yani okulunda mesela e, bir revir olsun, bir yemekhanesi olsun. Hani bunun için bir şeyler yapılması gerekiyor. Zaten şu dört artı dört eğitim sistemi bütünüyle çocuklarımızı köreltti. Hiçbir şey yapamıyorlar. E, en basitinden kendi çocuğum için söylüyorum. E, bir, bir ara el yazı vardı. El yazıyı tam alıştı, kaldırdılar, düz yazı geçti. E, düz yazı çıktı, ondan sonra hadi e, yazı sistemi kalktı. Bu defa e, test usulüne geçildi. L G S'si çıktı. <laughs> Tamamıyla çocuklar bir yarış halindeler. Artık bu yarış vazgeçilsin bu yarıştan. Bir de özel okullara akıttıkları ödenekler vesaire şeyleri benim okuluma akıtsınlar. Çocuklarım bunlardan faydalansın. Her şekilde her şey onlar için zaten. Güzel olan her şey onlar için. Ama hani dünya para verecek insan da var, veremeyecek insanlar da var.
Efendim bir kadın olarak, bir anne olarak Velider'in de e, şube başkanısınız. E, zaman zaman annelik ve kadın duygularınızın fazla bastığı oluyor mu?
Evet.
Sanırım oluyor.
<laughs> Çok fazla bazen <laughs> kendimizi törpülemeye çalışıyoruz ama <laughs> maalesef bazen <laughs> ağır basıyor.
<laughs> Genelde veliler bir araya geldiğinizde çocuklarınızla tabii ki de e, çocuklarınız hakkında da konuşuyorsunuz. Gelen istek ve şikayetlerle ilgili bu doğrultuda projeler yapıyor musunuz?
Evet, e, mesela e, okullarda e, işte bahsediyor e, velimiz, e, işte hani şunlar daha olsaydı böyle olurdu. Hani e, çocuğum şurada daha rahat ederdi. Hani çocuklarımız bu şekilde e, şey yapar. Ama daha çok dediğim gibi yani eğitim sistemiyle alakalı. E, şimdi e, öğretmenlerimiz de haklı. Bu e, öyle bir e, dayatma geldi ki hani e, e, öğretmenlik meslek kanunu çıkması.
Hmm. Evet.
E, artı mesela diğer tarafta benim oğlum meslek lisesinde okuyor. Ben işçi çocukları. Kesinlikle karşıyız.
Yani böyle bir şey olamaz. Sen o e, çocuğu ikinci sınıfta veya üçüncü sınıfta staja ya da çalışma şekline göndermek gibi bir e, mümkün değil yani.
Hı hı.
Böyle bir şey yapılmaması, yapılmaması gerekiyor. Aynı ücreti orada alacaksa çocuk okuluna e, getir, okulunda aynı faaliyetleri yaptır, okulunda göster bu, bu şekildeki uygulamaları. Ama çocuğuna ver. Çünkü çocuk orada e, dışarıya çıktığı an e, iş, çünkü bir taraftan ailesine destek olacak. Alacağı üç kuruş parayla ona destek olacağını düşünüyor ama böyle bir şey yok. Çocuk tamamıyla okuldan uzaklaşıyor.
Hı hı.
E, tamamıyla iş hayatı, bu da çocuk işçiliği oluyor ve çocuk e, tamamıyla kaybolmuş bir hayat, kaybolmuş bir yaşam.
Evet, evet, maalesef. Hı hı. Peki Ayşe Hanım, genelde Allah korusun bir doğal afet meydana geldiği zaman veya işte pandemi sürecinde ilk etkilenen sistem eğitim sistemi oluyor.
Kesinlikle.
Bu konuyla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Evet, e, herhangi bir şey olduğunda ilk vurdukları yer eğitim e, diyorlar.
Maalesef.
E, en basitine günümüzde yaşadık. Hemen e, bir e, üniversiteleri kapattılar, e, çocuklarımızı e, geriye gönderdiler. Artı K Y K yurtlarını kapattılar. Tamamıyla çocuklarımız bitti. Zaten pandemi bir süreci yaşamıştık. Orada zaten hani eğitim hemen bitmişti. Çünkü ne kadar bir bilgisayarda eğitim alabilirsiniz? Yaşayarak, görerek e, anlamak ve e, eğitim almak başka bir şey. E, onun arkasından evet doğal afet hiçbir zaman istemediğimiz e, bir şeydi.
Hı hı.
E, ama e, gerçekten çok e, üzgünüz bu konuda. E, ve çocuklarımızın bu şekilde de şimdi deprem bölgesinde biz birkaç defa e, veliler olarak da gittik.
Hı hı.
Daha e, bu bayram sürecinde Antakya'daydık. E, gerçekten e, çocukların e, böyle e, eğitime aç olduklarını, biz de daha çok mesela e, ana sınıfı öğrencileriyle daha çok e, bir arada olduk. E, onlar gerçekten hani sevgiye aç insanlardır ya, onlar e, çok saftırlar, çok temizdirler.
Hı hı.
Her şeyler, e, onlara ufacık bir şey öğretmek gerçekten onları mutlu ediyor.
Ne kadar güzel.
E, o yüzden e, ilk e, hedefleri eğitim olmasın.
Doğru.
Yani oradan vurmasınlar çocuklarımızı. Çünkü hani yapı olarak da istenilen şey sanki hani e, e, kapatalım, görmesin, araştırmasın, duymasın, bilmesin, böyle bir yapı istemiyoruz biz. Benim çocuğum layık bilimsel ve kamusal eğitimden yararlanmalı. Onlar bilim adamı olacak, onlar bizim geleceğimiz, yarınlarımız. O yüzden yani bizim mutluluğumuzun, daha doğrusu onların belki şeyleri, bizim mutluluğumuz onlar ardındaki şeyler onlar, çocuklar.
Evet Ayşe Hanım, kısa bir ara vereceğiz, ardından devam edeceğiz.
Tamam, teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyenler, Güçlü Kadınlar programı kısa bir ara verecek, ardından devam edeceğiz.
Kocaeli'min denizi güzel, dağı güzel, doğası ayrı bir güzel. Ama Kocaeli'min bir de köyleri vardır ki hepsi birbirinden güzel. Fakat köylülerim bunca güzellik içerisinde eksikler yok mudur? Örneğin köy okulları. İYİ Parti olarak köy okullarını açmayı vaat ediyoruz. Çocuk cıvıltılarının köylerimizde tekrar yankılanmasını istiyoruz. Şehirde ne varsa köylerimizde aynısı olsun istiyoruz. Ben bir köy çocuğu olarak köylülerimize şunun vaadini veriyorum. İYİ Parti ile beraber köylerimiz, köylülerimiz zenginleşecek. Haydi köylü hemşerim, bir oy Kemal'e, bir oy Meral'e.
Büyük, modern ve hijyenik tesisimizde kurban ve hisse satışlarımız başlamıştır.
Evet, Güçlü Kadınlar izleyenleri kaldığımız yerden devam ediyoruz. Konuğumuz Velider Şube Başkanı Ayşe Irmak. Evet Ayşe Hanım, kaldığımız yerden devam ediyoruz eğitim üzerine konuşmaya. Peki velilere önerileriniz neler, neler önerirsiniz Velider Kocaeli Şube Başkanı olarak?
Ee, şöyle, biz e, anne ve babalar olarak gerçekten çok endişe içerisindeyiz. Ee, evet, e, bu endişelerimizi anlayabiliyorum. Ben de bir anne olarak e, bu endişeleri duyuyorum, yaşıyorum. E, ama e, bunun bir e, çözümü mutlaka var. E, o yüzden e, eksik gördüğümüz, e, kafamıza uymayan, çocuklarımız için istemediğimiz hiçbir şey e, mutlaka e, e, yap, yani çocuklarımız için istemediğimiz şeyi onlara zorunlu olarak eğer baskıda veya herhangi bir şeyde onlar üzerinde yapılıyorsa lütfen bize bildirsinler.
Hı hı.
E, bizler her zaman onların yanındayız.
Ve sesi olacaksınız değil mi?
Evet, kesinlikle e, her zaman onların destekçisiyiz. E, iyi veya kötü. Hani biz sadece sorunlarla da, tabii ki çocukların sosyal faaliyetleri, bunların yanı sıra gerçekten aralarında şampiyonlarımız var.
Hı hı.
<laughs> Yurt içi, yurt dışı e, gidiyorlar çocuklarımız, onlarla birlikte oluyoruz, programlarına katılıyoruz. E, ama gerçekten e, okulumuzda, bizim bilmediğimiz çoğu okulda, belki de ulaşamadığımız çoğu yerde e, ki çocuklarımız, eğer velilerimiz sıkıntı yaşıyorsa, böyle bir sorundan şikayetçilerse bunları mutlaka bize ulaşarak dile getirebilirler.
Hı hı.
Mutlaka bir çözüm yolu vardır ve çözecek, çözeceğiz bu konuda. Her zaman yanındayız.
Ne kadar güzel. Ayşe Hanım, e, özel hayatınızda nasıl bir annesiniz?
<laughs> Valla özel hayatımda
Evet, güçlü bir kadın olarak merak ediyoruz tabii ki de.
Şimdi şöyle e, bir e, ana sınıfı öğretmeniyken e, o kısa bir süreçte e, şöyle derdim. Ben çocuğum olduğu zaman e, ona hani oradaki kitaptaki kurallar vesaire şeylerle e, devam edeceğim.
Hı hı.
E, onlarla birlikte işte e, yaşadığım sürece e, belirli şeydi. Hiç öyle olmuyor tabii ki. <laughs> Çocuklar bazı kuralları çiğnediği gibi <laughs> bizler de onlara engel olamıyoruz. E, biraz e, bazı yerlerde çok böyle e, dominant oluyorum. Bazı yerde e, anla karşılıklı empati yapmaya çalışıyorum. Benim şimdi oğlum e, on beş yaşında. E, ergenlik <laughs> aşaması. <laughs> Tabii küçüklüğünden beri hani e, hep e, okuduklarımız tabii ki veya yaşadıklarımız e, bize biraz tecrübe tecrübe oluyor.
Tecrübe oluyor kesinlikle.
E, bazı yerlerde e, hatta anne e, oğlum şey diyor, anne e, bu sanki kitaptan gelmiş gibi geliyor falan diyor. Hayır, bu benim yöntemim <laughs> diye söylüyorum ama hani çok baskı kurmadan, empati kurarak e, belirli şeylere hani ne kadar da e, onların çünkü belirli dönemleri oluyor çocukların, hani işte dört yaş inat yaşıdır derler, işte altıya gelince böyle olur, e, dokuza gelince e, şu şekilde davranır. Hani biraz empati kurmak gerekiyor. E, ha, yeri geldiğinde e, gerçekten bazen e, işin içinden çıkamayacak duruma da geliyoruz ama e, yine de bir süre sonra e, o ortak noktayı bulabiliyoruz. Her şekilde e, şunu tavsiye ediyorum. Hani oturup konuşmak, çocukla gerçekten paylaşmak çok önemli.
Buyurun. Evet, anlamak çok önemli değil mi?
Yani göz göze bakıp da gerçekten onu anlayabiliyorsan o çok önemli. Onların tek istediği de o zaten. Beni anlayın.
Anlaşılmak.
Evet, ben bir bireyim ve beni anlamak zorundasınız diyor yani.
Ama ne kadar güzel eğitimci bir anne var.
<laughs> Vallahi ya e, elimizden geldiğince e, çünkü gerçekten onlar bizim yarınlarımız.
Anne rolü var.
Bir çocuğu kaybetmek çok yani çok kolay. Ay, çocuklarımızı kaybedemeyiz. Her şeyimiz onlar. Geleceğimiz, yarınımız, umutlarımız. Bizim yani e, diyorum ya, gülümsüyorsak, hayata gülerek bakıyorsak onlar sayesinde gerçekten bakıyoruz.
Çok güzel, evet.
O yüzden <laughs> her şey onlar için.
Evet, gözleriniz doldu anlatırken ne kadar güzel.
<laughs>
Ayşe Hanım, okullarda ve okul önlerinde güvenlik sağlanıyor mu? En çok bunu merak ediyoruz.
Ee, yeterince güvenlik sağlanmıyor. Ee, çoğu okullarımızda e, yani her okulumuzda mutlaka giriş çıkışlarında mutlaka bir güvenlik görevlisinin olması gerekiyor veya girişte e, bir e, e, uygulama yapılması gerekiyor.
Yani ne gibi eksiklikler oluyor? Hı hı. Evet.
E, bunun gereken, gerekirse velilere bildirilmesi gerekiyor. E, Bunu ilk başta bir gösteriş amaçlı yapılıyor bazı okullarda. Ondan sonrası yok. E, Çoğu okulumuzda da yok bu güvenlik.
Ya ben e, daha çok buna dikkat edilmesini istiyorum. Artı e, içeride, okulumuzun içerisinde gerçekten e, yani bir revirin e, mutlaka olması gerekiyor. Hani şimdi biz deprem bölgesiyiz. Şu anda daha da dikkatli olmamız gerekiyor. Her okulun bir sağlamlığına, bir yapı şekline mutlaka e, bakılması e, ve e, o şeyde eğitimde biz birkaç okulumuzda e, hatta e, Akut ekibinden arkadaşları getirmiştik.
Hı hı.
E, onlar e, bir deprem tatbikatı falan yapmışlardı. E, yani mutlaka her okulda olması gereken bunlar.
Hı hı.
Bunlara çok dikkat edilmesi gerekiyor. Yani çocuğu okul içerisinde de korumak gerekiyor.
Evet.
Yani sadece dışarıda, dışarıda zaten korumamız gerekiyor ama okul içerisinde de ben rahatlıkla o çocuğumu o okula göndermek durumundayım. Yani benim e, gözüm arkada kalmama, okula gitti, acaba bugün başına bir şey mi geldi? Yok e, sırası mı kırıldı? Yok e, işte bir şey mi düştü? E, bunlardan endişe etmemeliyim.
Evet, haklısınız. Peki eğitimde kadının yerini sormak istiyorum ben hemen.
Eğitimde kadının yeri, eğitimde kadının yeri, kadınlar her yerde ve eğitim şart. Gerçekten e, e, yani ben e, biraz e, gerçi şey olacak ama e, cahil insana tahammül edemiyorum artık. Gerçekten hani bir şey anlatıyorsun, anlatıyorsun ve anla, <laughs> anlamakta güçlük çekince ben bazen hemcinslerimden e, şey diyorum. Yani bu olamaz yani e, bir annesin, bir e, ya eğitimcinin içerisinde de var bu.
Hı hı.
E, ama e, tahammül ede- edemeyeceğim bir durum.
Hı hı.
Yani mutlaka bir şeylerden e, bilgili olmalıyız. E, çünkü biz bir çocuk yetiştiriyoruz, bir e, hayat yetiştiriyoruz, bir gelecek yetiştiriyoruz. Onun için çabamız e, kendimiz de eğitimli olmalıyız. Onun için ne yapabiliriz'i araştırmalıyız. Yani bu sadece hani çocuk için değil, kendimiz için de önemli bir şey. Hani ben e, şimdi e, hayatım boyunca e, bizde babamız şöyle derdi, e, kızım hani bir şeyler yapmak istiyorsanız önce siz bir yapın. Başaramadığınız ya da hani sıkıntı duyduğunuz noktada ama önce siz bir çaba harcayın bir şeyler için. Belki o noktada belki size bizden benden destek isterseniz size yardımcı olabilirim. Ama kendi çabalarınızla bir şeyleri var etmeye, bir şeyler yapmaya çalışın. O yüzden biz e, ben hep o şekilde hareket etmişimdir. Hani bir şeylere adım atarken hep faaliyetlerde, işte iş hayatında, yani şimdi iş hayatına başladığımızda da öyleydi.
Hı hı.
Hani bir yerlerden birilerinin vasıtasıyla olmadık.
Yok, evet.
Sadece kendi çabalarımızla, evet, kendi evet, kendi çabalarımızla bir yere geldik.
Kendi çabalarıyla güçlü kadınlar olarak.
Hani bir şimdi bir şirket kurduk ama o şirketi hani <laughs> hani küçük şeylerden yavaş yavaş başlaya başlaya kurduk. Ama zorluklar yaşadık mı? Evet, yaşadık.
Ama bu zorlukların üstesinden gelmek önemli olan. O yüzden hani tek bir gözle bakmamak gerekiyor, çevreye de bakmak gerekiyor. Çünkü bunun bir tane penceresi yok, birkaç tane penceresi var.
Hı hı.
O yüzden hem güçlü olmak zorundasınız, hem araştırmak zorundasınız. Ee, yani e, burada umutsuzluğa yer yok.
Doğru.
Çünkü hayat e, bir adım daha bir şeyler başardığınızda size güzel şeyler getiriyor zaten.
Hı hı.
Önemli olan bir pozitif bakmak.
Evet.
Bir şeyden umutsuzluk, hemen kırılganlık olmamalı. Evet, şartlar, zaman çok zor ama e, hayata e, devam ediyor ve güzel şeyler var.
Evet, kadın eğitimci olmak daha mı zor? Çünkü aynı zamanda e, evle, çocuklarla ilgilenmek ve dediğiniz gibi yaptığı e, mesleği kusursuz bir şekilde icra etmekten bahsediyoruz.
Evet. Ya şimdi şöyle oluyor, e, evde hani e, şey hemen e, işten e, eve giriyorsun, e, o takım elbiseyi çıkartıyorsun, mutfak önlüğünü giyip <laughs> hemen mutfağa geçiyorsun, hazırlıyorsun harala göre, ondan sonra işte e, ev e, işleri vesaire.
Evet, evet. Mutlaka önlüğünü giyiyorsunuz.
Sonra dışarıya e, çıkıyorsun. E, tabii ki e, kendi işinle ilgili de sıkıntılar e, oluyor. Tabii bizim mesela ben e, şimdi sigorta sektörü olduğumuz için şu an bizim şartlarımız da e, çok zor. E, yani her fiyatlar artar <laughs> ama bizlerde herhangi bir şey olmaz. E, işte neden fiyatlar artıyor ama günümüz şartlarında o fiyat artışlarını engelleyecek bir durum olması lazım. Sigorta sektörü de farklı bir boyut. E, orada çalışmak zorundasın.
Hı hı.
E, diğer taraftan e, e, okullarla e, ilgileniyorsun, yine çocuklarla ilgileniyorsun. Hep farklı modellerdesin, farklı rollerdesin.
Hı hı.
E, o O gittiğin yerde e, o rolleri e, en iyi şekilde oynamak zorundasın, yapmak zorundasın.
Çok güzel, evet.
<laughs> Buna mecburuz yani.
Evet Ayşe Hanım, hemen güçlü kadınlara mesajınızı alacağız.
<laughs>
Sporda, sanatta, siyasette ben de varım diyen, kendi ekmeğini kendi kazanan güçlü kadınlarımız için neler söylemek istersiniz?
Güçlü kadınlar için neler söylemek isterim? Biz güçlüyüz, mutlulukların ardındaki en güzel kahramanlar biziz.
Oo, çok güzel. Çok teşekkür ediyoruz. Size başarılar diliyoruz.
Rica ederim.
Programımıza renk kattınız.
Teşekkür ederim.
Çok keyifliydi.
Sağ olun.
Hemen noktalayacağız. Evet sevgili izleyenler, veda ediyoruz. Bugünkü konuğumuz Velider Şube Başkanı Ayşe Irmak'tı. Ayşe Hanım'la Velider'in faaliyetlerini konuştuk. Hoşçakalın.